Merhabalar. Geçen günlerde Boğaziçi Üniversitesi'nde bir provokasyon yaşandı. Provokasyonun içeriği şu. Sosyal Doku Vakfı diye bilinen vakıfla ismi birlikte anılan bir kişi. Tırnak içinde bir hoca efendi. Oflu hocalardan. İsmini zikretmeye mahal yok, gerek de yok. Ee, bu hocanın bir kısa süreli bir Marmara İlahiyat e, eğitimi var. Ondan sonra da Mekke'de Ümmül Kura'da tahsil yapmış. Yani e, bir bakıma Vehhabi, Hanbeli, Selefi e, muhtevalı bir dini tahsilden geçmiş. Türkiye'ye avdet etmiş. O gün bugündür tebliğ, irşat, vaaz, sohbet, medyada genellikle böyle krizlerle birlikte adı duyulan bir isim. Nasıl krizler? Ee, dini sohbet babında genellikle kadın, cinsellik, şehvet, halvet, hallenme, asansör hallenmeleri, altı yaşında kız çocukla evlilik muhabbetleri, başka Ee, mesela erkek karısını dövebilir. Niye? Deşarj olmak için dövebilir. Kadınlar da kocalarından dayak yedikleri için şükretmelidir gibi söylemleriyle e, sürekli bir kriz hocası olarak gündeme gelen birisi. E, bu zat Boğaziçi Üniversitesi'nde İslam Araştırmaları Kulübü isimli bir kulübün öğrencileri tarafından Boğaziçi'ne davet edilmiş. Gel burada konferans ver diye. Konu İslami ilimler kim için ne kadar? Yani gereklidir demeye gelen bir konu. Yani bu arkadaş Boğaziçi'nde oradaki haziruna, gençlere İslami ilimler ne kadar öğrenilmeli, kim ne kadar bu ilimlerden öğrenmesi gerekli çerçevesinde bir sunum yapacak imiş. Fakat bu konferans duyurusu yapıldıktan sonra Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencileri geçmişte bu zatın bu söylemleri e, vesilesiyle tepkilerini dile getirdiler.
Buna karşılık e, kahrolsun laiklik, yaşasın, yaşasın şeriat sloganları vesaire. Polis devreye girdi. Ama ne oldu? Bu adamın konferansını protesto eden öğrencilerden doksan küsürü gözaltına alındı. Galiba altı öğrenci e, devlet memuruna görevini yaptırmamaktan tırnak içinde e, tutuklandı. Bu tepeden tırnağa bir provokasyondu. Provokasyon dedim. Gerekçemi arz edeyim. İslami ilimler kim için ne kadar konulu bir sunum mu yaptırmak istiyorsunuz siz? Evet. Türkiye'de bu sunumu yapacak bu zattan başka adam bulamadınız mı? Yani altı yaşında evlenilebilir kız çocuğu. Yani altı yaşında kız çocuğuyla yirmi beş yaşındaki erkek evlenebilir. Tersine çevirin. yedi yaşındaki erkek çocukla da yirmi beş yaşındaki kadın evlenilebilir diyen bir adam veyahut kadınlar kocalarından dayak yedikleri için şükretmelidir. Kocalar deşarj için karılarını dövebilirler diyen sürekli bel altı, şehvet, cinsellik, kadın, halvet, hallenme, asansör işleriyle kafası gidik olan başka bir adam bulamadınız bundan başka. Mesela Marmara İlahiyat'a uğrayıp oradan bir hocanıza veyahut Medeniyet Üniversitesi'nden veyahut diyelim ki İslam Kulübü ya bu, araştırmalar kulübü. Hadi gidin İbn Haldun'a, o mahvilleriniz sizin mahviller. Oralardan başka hiç kimse bulamadınız. Bu konuyu anlatacak da bu adamı arayıp böyle seçip özellikle bulup ve bir de Boğaziçi'ne getirip arkasından da belli bir ekip de var. Orada şeriat narası attırmanın böyle bir iklimde işte Lozan'dı, bilmem neydi, yirmi dört anayasasıydı, tantanalarının sürdüğü zaman da gene böyle kucağımızda nur topu gibi Boğaziçi üzerinden gene bu kriz hocasının gündeme taşınmasıyla bu provokasyonun alemi neydi? Kimilerine diyeceksiniz ki Boğaziçi'nde böyle sinir ucu kaşınıyor. Hayır, bu bir kaşıma falan değil. Bu bildiğiniz kanırtma böyle. Hani böyle manivela ile kanırtır gibi kanırtıyorsunuz.
Ne, ne İslamcılar açısından bakılınca şöyle büyük bir ideolojik perspektifle Boğaziçi işte yüz yıldır işgal altında bulunan bu ülkenin henüz fethedilmemiş kalelerinden birisi. Fethe çıkalım. Fethin bir göstergesi olarak efendim e, surda gedik açmanın da göstergesi olarak Nurettin Yıldız ismi istemsiz olarak ağzımdan çıktı. Kriz hocasını buraya davet edelim. Dolayısıyla buranın artık fethedildiğini, ele geçirildiğini gösterelim gibi bir niyet mi? Bu niyet her zaman var. Fakat niye bu zamanda? Niye bu zeminde? Ve gerçekten sorduğum üzere Türkiye'de İslami ilimleri kim ne kadar, ne nispette öğrenmeli konusunu anlatacak ünvanı olan, efendime söyleyeyim, ağzı düzgün, az çok lafı dinlenen başka bir tek akademisyen hoca bulamadınız mı bu ülkede? Başka kimse kalmadı mı? Da sürekli asansör hallenmesi, halvet halleri, cinsellik, efendim altı yaş evlilikleri mevzularıyla gündeme gelen bu adamı oraya özellikle taşıdınız. Ha, Boğaziçi'ni fethedildiğini mi göstermeye çalışmaktasınız? Bilemem. Ama bu tepeden tırnağa bir provokasyon. Provokasyonun mimarları bu adamı oraya taşıyanlar. Ve bunun burada konferans vermesinin zeminini, altyapısını hazırlayanlar. Ha diyeceksiniz ki herkesin her yerde konuşma hakkı vardır. Vardır da siz iki bin on sekizlerde bu bahsi geçen fetvalar dillendirildiğinde bu zat tarafından Devlet Bahçeli'nin çıkıp o günlerde meczubun birisi çıkmış diye devam edip bu kadınlar dayak yedikleri için şükretmelidir gibi falan sözlerini, görüşlerini zikrettikten sonra ne ara bu kadar sapık türedi dediğini dikkate aldığınızda, keza gene o günlerde Cumhurbaşkanı'nın aciz diye nitelediği, ya din adamlarımız nerede duruyor, bizim hocalar nerede duruyor? Onlar konuşmayınca ortalığı bunlar dolduruyor. FETÖ vakası da aşağı yukarı böyle olmadı mı zaten diye aynı şekilde benzer bir tepki verdiği, Danıştay Başkanı'nın bu bir sapıklık, bu zır cahillik, bu ilkellik diye eleştirdiği, hakkında soruşturma açıldığı, Diyanet'in Ya bir bakıma açıklama yapıp devlet dili kullanmak zorunda olduğu için provokasyon diyemediği ama işte ona benzer bir muhteva ile eleştirdiği adam. Bu adam evet. Cumhurbaşkanı'ndan Bahçeli'ye, oradan Danıştay Başkanı'na, oradan Diyanet'e, oradan soruşturmaya varıncaya kadar. Bundan yedi sekiz yıl önce oluyor bu iş. Bu adam, bu adama ne oldu da siz bu adamın böyle bir sicili, devlet nezdinde böyle bir eleştiriye muhatap olmuşluğu var iken başka birini bulamadınız da mı bunu buraya getirdiniz? Ne? Yani neyi amaçlamaktasınız? Az mı yani bu ülkenin sancısı, sızısı, kavgası, huzursuzluğu da sürekli bir huzursuzluk yaratacak. Çünkü bu olay olmadan, bu duyuru yapılmadan biz böyle bir iş yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bunu da Boğaziçi'nde yapacağız deseniz ne olup biteceğine dair cümle alem şu yaşananların hemen hemen hepsini söylerdi size. Yani o o gün yaşananları, o polis müdahalelerini, bilmem neleri, protestoların olacağını cümle alem söylerdi. E yani görünen köy kılavuz istememesine rağmen e, kör göze parmak mı denir? Bu, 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 ya bu, bu niye yapılıyor? Dedim ya, geçmişte devlet ricali nezdinde bu şekilde bir ağır eleştirinin konusu olan bir adamı bugünlerde oraya getirip orayı böyle bir yangın yerine çevirttirmenin alemi neydi? Bu, bu ülkedeki rahatsızlıklar, sıkıntılar, huzursuzluklar yetmedi miydi? İşte bal gibi provokasyondu. Gel gelelim bu adama. Ve bu adama karşı Cumhurbaşkanı'nın vakti zamanında bizim hocalar niye susuyor? Mesela Diyanet nerede? İlahiyat hocaları nerede diye haklı tepki verdiğinde o ilahiyat hocaları, o Diyanet hocalarının tutumuyla bu adama dair birkaç çift laf etmek de gerekir diye düşünüyorum. Neyin lafını etmek gerekir? Şuradan başlayalım. Ama başlamadan önce o konferansın galiba görüntülerini e, televizyonda geçerken başörtülü kızlar gördüm orada. Onu dinlemeye gelenler. Muhtemelen Boğaziçi'nde okuyan öğrenciler onlar. O kız öğrencilerine de bir empati e, açısından bir sorum olacak.
altı yaşındaki kız çocuğu yirmi beş yaşındaki erkeğe verilebilir diyen adamı orada dinlerken siz şu fetvayı empati kurarak kendinize tevcih ettiğinizde, yönelttiğinizde ne hissettiğinize dair bir fikriniz var mı? Yani sizin altı yaşınızda iken yirmi beş yaşında birine bu, bu amiyane tabirle kocaya verilebileceğini söyleyen adamı ne düşünceyle, ne hikmetle ve ne ibretle izliyorsunuz, neyini dinliyorsunuz? Siz niye oradasınız yani? Kendi kendini gerçekleştiren kehanet mi diyeyim? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim yani? Burayı geçiyorum. Şimdi bu adam ne demişti? altı yaşındaki kız çocuğu. Ne ara bu kadar sapık diye tepki vermişti Devlet Bahçeli. Sapıklığı neyle ilgiliydi? altı yaşındaki kız çocuğuyla evlendirilebilirlik. Galiba dönemin Diyanet şey Danıştay Başkanı Zerrin Hanım da bu ilkellik, bu sapkınlıktır dedi. Kimisi işi pedofiliye falan götürdü. Cumhurbaşkanı da o zamanlar demişti ki bizim hocalarımız nerede? Niye susuyorlar? Alan niye bunlara kalıyor? Bu acizlere. Tamam. Peki bu adam karnından mı söyledi bu, bu altı yaşı? Yok. O Mekke'de Ümmül Kura'da okuduğu hadis kitaplarını açıp baktığınızda küçük kızlarla, küçük çocuklarla küçük çocukları evlendirme başlığı diye bir başlık görürsünüz. Bu başlığın altında hadis diye aktarılan onlarca rivayet görürsünüz. Kimisi merfu, kimisi mevkuf, kimisi maktu kategorisinde. Yani kimi sahabeye, kimi peygambere, kimisi şuna buna giden. Başka? Gene o Ümmül Kura'da okutulan fıkıh kitaplarının içine açarsanız bakarsınız. Küçük çocukları evlendirmek, evlendirme konusunda babanın işte velinin izni, şusu, busu vesairesi gırla gittiğini görürsünüz. Bu adam karnından konuşmadı. Bu adama sorarsanız diyecek ki ben kitabın ortasından konuştum. Ya siz din demiyor musunuz? İlim demiyor musunuz? Ha, ilimse al. Şu Serahsi'nin Mebsut'u sizin Hanefi mezhebinizin en baba fıkıh kitaplarından birisi. Aha bu da İbn Abidin, aç, onda da var. Mebsut'ta da var. Gel gelelim hadis kitaplarına. Aç, Abdurrezzak'ın Musannefinden başla. Gel aşağı beri. Aç Hazreti Ayşe'nin evlilikle ilgili rivayetlerine. Bak ben o zaman nereden konuşmuşum efendim?
Ha, karnımdan konuşmamışım. Kitabın ortasından konuşmuşum. Şimdi bu böyle diyecek. Ama sorun şu. O orada gördüğünü din zannediyor. O, orada Abdurrezzak'ta yazıyor ya. Filanoğlu falan peygamber döneminde yedi yaşında gitmiş. Öteki dokuzunda gitmiş. Bunu din sanıyor. Böyle inanıyor arkadaş. Niye? Bir Arapça cilt mücellet bir kitabın içinde rivayet ya bu. Bu din, bin din zannediyor. Buna inanıyor adam ya. Yaşadığı dünyayla, bizzat kendi evinde hanesindeki çocuğuyla zerre kadar empati de kurma ihtiyacı duymuyor belki. Bu din diyor ya. Orada hadis diye bir şey var. Burada da fıkıh fıkıh diyor bu. İslam hukuku, şeriat diyor. Serahsi Efendimiz böyle buyurmuş diyor. İbn-i Kudame'nin Munisinde şöyle geçiyor diyor. Bilmem nerede böyle geçiyor. Bu din diyor ya. Buna inanıyor adam ya. Bu, yani beyin böyle bir zavallılıkla çalışıyor. Tamam. Buna bir şey demiyorum. O yönden samimi, size göre, bize göre düşüncesi ilkel, iptidai, primitif ama yani inandığını söylüyor. Kitapta da var, yeri söylüyor. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı'nın bizim hocalar nerede dediği bizim hocalarımıza. Bizim hocalarımız ne yapıyor? Bizim hocalarımız o kitaplarda görülenleri üç, karşı üç maymunu oynuyorlar. Ben duymadım. Ben görmedim. Ben bilmiyorum. Bunu oynuyorlar. Çünkü ne diyorsun arkadaş bu ilkellik dese o zaman Buhari'nin rivayetleriyle hesaplaşmak zorunda kalacak. Ne diyorsun sen ya? Sapkın mısın? altı yaşında çocukla evlilik ne demek? Bu nasıl laf? Bunu din adına nasıl söylersin dese Hanefi külliyatıyla karşı karşıya gelecek. Bunu şahsi, akademik, bireysel olarak da düşünün, Diyanet olarak da düşünün. Diyanet şimdi diyelim ki Danıştay Başkanı'nın o günkü verdiği tepkiyi verse veya Sayın Bahçeli'nin verdiği tepkiyi bu kadar sapık ne arat bu kadar türedi minvalinde söylese bu görüşünden dolayı Diyanet'e soracaklar. Peki sapık diyorsun da buna, bu sapıklığı adam senin temsil ettiğin Diyanet'in, Hanefi mezhebinin, Serahsisinin, o Din İşleri Yüksek Kurulu'nun ikide bir fetva üretirken başvurduğu o kitaplar var ya, ha, o kitapların ta göbeğinden çıkardı da söylüyor. O kitaplara dair de bir sapık diyebilme cesaretin var mı? Veyahut o kitapların bu içeriğine dair çok radikal, bunların dinle, diyanetle, insanlıkla, bilmem neyle Medenilikle, gelişmişlikle, şunla bununla uzak, yakın bir alakası yoktur. Bunun orta çağın kendi ananesi, örfü içerisinde bunlar ne yazık ki dillendirilmiştir diyebilme cesaretin var mı? Bunları ayıkladığına dair bir beyanatta bulunabilir misin? Diye sorarlar. Onunla karşı karşıya gelmemek, o adamın söylediği şeylerin Diyanet'in bugün referans verdiği, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun alo fetva dendiğinde fetvayı üreterken ki üretirken altında sürekli referans gösterdiği o kallavi kitapları var ya, efendime söyleyeyim, El Hidaye, El Muğni, efendim El Mebsut, Reddül Muhtar falan filan var ya, ha, onların hepsinde var bunlar. Onlara dair, onları alıp önüne döküp Diyanet bu kitaplarda yazan bu muhtevaların bugün Sayın Bahçeli'nin ifadesiyle ne ara bu kadar sapıklık, sapık türedi veya sapıklık ortaya zuhur etti şeklindeki eleştirisine konu olan o içerikler oralarda dönüyor. Onunla Diyanet hesaplaşmamak, ilahiyat hocaları bununla karşılaşmamak için üç maymun rolündeler. Duymadık, görmedik, bilmiyoruz. Burası daha ikiyüzlü bu taraf. Yani neden hocalarımız konuşmuyor? Çünkü konuşursa diyecekler ki modernist misin sen? E, konuşuyor, sapık mısın sen? E, kitaptan söylüyor, sapık. E, bunlar din değil diye bu modernist tarihselci. O zaman en akıllı tutum nedir? Üç maymun oynamak. Ne onu söyle sapık diye damgalan, ne de bunu söyle modernist diye damgalan. Ne yap? Diyanet'in yaptığı gibi o, o, o yap yani. Gargara yap. Mış gibi yani. O kitaplarda değilmiş gibi yap. Onu o karnından söylüyormuş gibi yap. Onu kendi uydurmuş, öyle yok. Kitapta onun yeri yok gibi yap. İlahiyatçılar, siz de yatın kulağınızın üstüne. Siz de duymamış gibi yapın. Kitaplarda yokmuş gibi yapın. O söyleyip siyasi liderlerden, devlet ricalinden tepki alınca vurun ona. Vurun. Ona vurun. Tepki almayınca susun. Peki bu kitaplarla hesaplaşın? Yok. Onun, çünkü bu sefer de muhafazakar, gelenekçi taraf, kitleler tarafından modernistlikte suçlanırız, tarihselci derler, bilmem ne, ne yani ne, ne lüzum var abiciğim? Niye ağrımayan başımızı ağrıtalım? Susalım. Sadece seyredelim.
Evet. Onun için hocalarınız konuşmuyor. Nerede bizim bu hocalar diyorsun? E bu buradalar bu hocalar. Ama bu hocalar böyle konuşursa da bunlar kitapta var derseler sapık olacaklar. Yok, kitapta varlar ama bunların dinle, diyanetle alakası yok deyince bu sefer de cemaatlerin önünde önüne atılacaklar, modernist diye taşlanacaklar. Hocalar da ne yapsınlar? Biz görmedik, duymadık, işitmedik, bilmiyoruz abiciğim. Vallahi. Onun için susuyorlar. Böyle bir böyle bir durum yaşanıyor. Böyle bir manzaranın içinde yüzülüyor. Yani bilmiyorum. Kısacası Boğaziçi'nde yapılan şey, ister İslamcıların surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes. Dolayısıyla gediğin büyüklüğünü ve sembolik değerini artırmak için hallenmeci ve halvetçi adamı oraya götürüyorlar ki böyle e, mesela oraya Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi din felsefesinden veya bir başka bölümden birini götürseler, birini konuştursalar veya eski Diyanet İşleri Başkanlarından Ali Bardakoğlu Hoca'yı götürseler veya daha eskilerden Mehmet Aydın Hoca'yı götürseler. Gerçi hoca şu anda belki o kadar sağlığı iyi değil ama olmaz. O zaman fetih duygusu yaratmaz. Oraya bugün bu şeyi, bu zatı, ertesi gün cübbeliyi, daha ertesi gün efendime söyleyeyim menzil cemaatinin bir vaizini götürünce fetih surdaki gedik büyüyecek. Böylece Boğaziçi Kalesi de düşürülecek. Fethedin bakalım. Fethedin. Sonuçta elinizde ne kalacak? Fethedin. Bu ülke bu yaklaşımla, bu zihniyetle tepeden tırnağa bildiğiniz çorak olacak. Bildiğiniz çorak. Akıbet, yani hayallerinde Cumhuriyete duydukları nefretten dolayı kendilerini sürükledikleri yer bilahare gerçeğiyle karşılaştıklarında aman ya Rabbim biz ne halt ettik diyecekleri bir yerdir. O yerin adı Taliban ve Afganistan'dır. Ama Cumhuriyete karşı nasıl ve ne şekilde e, güdülendilerse, nasıl bir nefret biriktilerse, gözleri kararmışçasına kendilerini sürükledikleri mecra bizatihi onun gerçeğiyle yüzleştiklerinde biz ne halt ettik diyecekleri bir yer. Ve yana yakıla fenerle o cumhuriyeti ve o cumhuriyetin yarattığı zemini, kültürü, hayatı ve o kazanımları yana yakıla arayacakları bir yer olacaktır. Yani bugün hayalini kurdukları yaşasın şeriat dedikleri şeriatın bizatihi gerçekliğini bugünün dünyasında yaşasınlar veyahut o zemin oluşsun, onlar da içinde bulunsunlar, biz ne halt ettik diyeceklerine kırkı çıkmadan diyeceklerdir. Ve o gün Cumhuriyet'in ne olduğunu, neyi kaybettiklerini, neyin altına dinamit koyduklarını, ne halt ettiklerini o gün anlıyor. Yemin billah olsun ki böyledir. Ama bugün bir şekilde o provokasyonu icra ediyorlar. Evet. Hem Boğaziçi'nde okuyorlar, hem onun prestijini yaşıyorlar, hem onun havasını atıyorlar, hem de tabir caizse yemek yedikleri kaba, evet, hep böyle yapıyorlar diyorum. Bu bahsi burada kapatıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.